Merhaba sevgili oğlaklar. Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Oğlak Burcu için enerji bakımı yapacağız. Eylül 2023 enerjiler oğlaklar için nasıl çalışıyor? Hangi olası olaylardan etkilenebiliriz? Başımıza neler gelebilir? Olası enerjiler nelerdir? Bunların değerlendirmesini yapacağız inşallah hep beraber. Hiç kimse ve hiçbir şey geleceği bilemez. Biz burada gelecek dağıtmıyoruz. Haşa, Allah korusun. Geleceği sadece Rabbimiz bilir. Bizler burada rutin tarot kartlarıyla olası enerjileri inceliyor olacağız arkadaşlarım. Şimdi şöyle kartları ayarlayayım. Bakayım sizler görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi hemen başlayalım. Oğlak Burcu, niye bu kadar umutsuzsunuz sevgili oğlaklar? Niye bu kadar enerjiniz düşük? Neden yoruldunuz? Neden sıkıldınız? Neden bunaldınız bu kadar? Neyi dert ettiniz? Çok yoğun bir karamsarlık ve mutsuzluk enerjisiyle Eylül ayına giriyorsunuz. Yoruldum, bıktım, usandım, sıkıldım, yeter gari, yeter diye bir böyle hani sanki bu hayatta hiçbir şeyiniz yokmuş gibi davranıyorsunuz. Yani sahip olduklarına sarılarak ağlamak modunda. Yani şükretmek yerine ağlamak. Yani bir sürü şeye sahipsiniz, onları kucaklamışsınız ve ağlıyorsunuz hiçbir şeyim yok diye. Kucağındakiler ne? Sarılmışsın. Bir umutsuzluk hali var burada. Bir karamsarlık hali var. Gerçekler öyle mi? Hayır. Enerjiler öyle mi? Hayır. Bir kere çok güzel bir para enerjisi çalışıyor sevgili arkadaşlarım. Elinize geçecek çok güzel bir para var. Onu da bir anlaşalım. Tamam mı? Hatta bu parayı hiç kimseyle paylaşmayıp kendinize ayırma eğilimi de gösterebilirsiniz. Yani ben bu para başkasının eline geçse bana verecek miydi? Yok. Ben niye başkasına vereyim? Vermeyeceğim işte. Bu eğilimde olabilirsiniz. Elinize geçecek toplu bir para var. Bu miras olabilir. Bir mahkemeden kazanılan bir şey olabilir. Bir gayrimenkul satışı olabilir ama çaba sarf ederek değil yani. Oturduğunuz yerde gelecek bir para ama bunu paylaşmayı düşünmüyorsunuz. Bu parayla uzun süredir almak istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Yani her şey olabilir. Bir çift ayakkabı da olabilir. Triplex villa da olabilir. Yani ne almak istiyorsanız elinize geçen bu parayla şimdiye kadar almak isteyip alamadığınız, yapmak isteyip yapamadığınız bir şeyi yapabilirsiniz. Burada genellikle ev görünüyor. Yani kolektifin enerjisinde evle alakalı, yani ev değiştirmek, evde tadilat yapmak gibi planlarınız varsa bunlar kahir ekserisi bunlar olacak diye söylüyor.
Yoğun bir ay sizi bekliyor ki bu sizin gözünüzü hiçbir zaman korkutmaz. Oğlaklar çalışmayı sever, işkoliktir. Yoğun bir tempo Eylül ayında da sizlerle beraber olacak. Fakat bundan şikayetçi değiliz çünkü dengeye geliyoruz. Çalıştıkça para kazanıyoruz. Para kazandıkça, parasal hareketlilik oldukça dengeye geliyoruz arkadaşlarım. Biraz Eylül ayı hayatınızda temizlik yapma ayı. Özellikle canınızı sıkan birini kalıcı olarak hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Özellikle canınızı sıkan bir kişiyi hayatınızdan sonsuza kadar çıkarabilirsiniz. Bunu kendi kişisel hikayenize göre yorumlayın. Yani kim bu kişi? Kişiden kişiye de kimisinin kayınvalidesidir, kimisinin abisidir, kimisinin bacanağıdır, kimisinin eltisidir. Yani hayatınızda kim var kalıcı olarak kurtulmak istediğiniz? Bu kişiden kurtulmak, bu kişiden uzaklaşmak Eylül ayı içinde söz konusu olabilir. Aşkla alakalı çok acı çekmiş oğlaklar görüyorum ben burada. Çok eli kolu bağlı kalmış, haksızlığa uğramış, acı çektirilmiş, ağlatılmış oğlaklar var. Çok güzel bir kutlama enerjiniz çalışıyor. Aynı şekilde bekleme enerjisi çalıştıran oğlaklar için de geçerli bu. Yani tamam çok acı çekmediniz ama bekliyorsunuz, yani 3 yıldır devam eden bir ilişkiniz var. Evlilik teklifi bekliyorsunuz. Tamam acı çekmiyor, acı çektirmiyor, üzmüyor, ağlatmıyor ama yani öldürmüyor ama ondurmuyor da. Böyle bir bekleme enerjisi içinde olanlar da olabilir. Çok güzel bir yeni bir başlangıca adım atma, kutlama enerjisi sizler için çalışıyor. Olası gelecekte böyle bir teklif alma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlarım. Hemen Eylül ayı için tavsiye kartlarını seçelim. Eylül ayı için kartlar size ne tavsiye ediyor? Neye dikkat etmeliyiz? Arkadaşlarım Eylül ayında güzel bir dönüşüm var. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani artık enerjilerin değişip dönüşmeye başladığı bir sürece giriyorsunuz. Olumlu mu? Evet olumlu. Büyük bir bereket getirecek müthiş bir değişimden bahsediyor kartlar. Büyük bir bereket, bolluk bereket. Hani şurada para enerjisi çalışıyor ya. Hem zahmetsiz gelen para var hem de çalışarak zahmet edilerek kazanılan paralar var. Bunların hepsi birleştiğinde müthiş bir değişim ortaya çıkıyor diyor. Ve bu değişim senin aydınlanmanı sağlayacak. Hayatında yeni bir döneme geçişi sağlayacak. Buna dikkat et dedi. Vallahi uyarı kartlarınız bile çok güzel ve olumlu yani. Bence şu baştaki negatif enerjiden ve karamsarlıktan çıksanız iyi olur. Eylül ayını pozitif enerjilerle karşılamanızı ben tavsiye ediyorum. Hadi bir dilek dileyin.
Oğlaklar kalplerindeki dilekleri, muratları için ne duymalılar? Hangi mesaja ihtiyaçları var? Bilmeleri gereken şey ne? Sizin için bir kart seçiyorum. Şımarıklık geldi. <laughs> Şımarık mısınız arkadaşlar? Değilsiniz. Oğlaklar disiplinlidir. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al dedi. Hani dedim ya size en başta sahip olduğunuz şeyleri kucaklayıp ağlıyorsunuz diye. Diyor ki sahip olduğun şeyleri kucaklayıp ağlama. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Yani pozitif enerjide kal diyor. İnşallah ışık, şifa, rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.